Hocam sosyal medyada telefonlarımızdan fotoğraflarımızı paylaşıyoruz ya da evlerimizde çocuklarımızın, kendilerimizin çerçeveyle fotoğraflarını koyuyoruz. Benim size sormak istediğim, bu fotoğraflara bakan kişilerin nazarı değer mi? Ve bu nazar bize ulaşır mı? Cevabını sizden öğrenmek istiyorum.
Evet, öncelikle resim veya fotoğrafta nazar değer mi'nin cevabından önce özel aile fotoğraflarını internette herkesin ulaşabildiği yerde paylaşmak doğru mudur? Bence doğru değildir. Bizim kültürümüzle de çok uyuşmuyor. Bizim aile mahremiyetimize de çok uygun değil. Önce onu söyleyeyim. Ama aile kendi arasında bir grup kurmuşsa, yani nedir aile? Teyzeler, halalar, yeğenler, işte baba, anne, dede, nine. Yani ailemsi bir aile veya ailenin tümünü kuşatan 50 kişi, 100, 200, 500 o ailenin durumuna göre değişebilir. Bir grup kurdular. Bu grup internet üzerinden görüntülü arama yapıyorlar vesaire. Kendi aralarında bunları paylaşırlar. Bir problem yok yani. Bizim örfümüze de aykırı değil bu. Ama şimdi yani en mahrem bilgiler, en mahrem fotoğraflar, en gizli kalması gereken anlar yani nedir o? Diyelim ki güzel bir gün var ama hasetçi de var, dedikoducu da var, şu da var, bu da var. Bunlara malzeme vermemek lazım, malzeme olmamak lazım. Dikkat etmek lazım. Görüntülü konuşmalarda dikkat olmak lazım. Yani mesela bazen ben yaşıyorum bunu. Bir kardeşimiz bir yerden bir telefonumuza ulaşmış. Sizler de yaşıyorsunuzdur. Hiç tanışmıyorsunuz, hiç bilmiyorsunuz. Gecenin 11'de 12'sinde görüntülü arama yapabiliyorlar. Ama yani 11-12'de vatandaş artık evinde bir mahremiyeti var, evin bir <laughs> herkesin evine çekildiği bir anda tanımadığınız birisi görüntülü arıyorsa bu doğru değildir. Bunlara dikkat etmek lazım. Hani tanışırsınız, bilirsiniz, arkadaşınız, akrabanız, dostunuzdur. Daha önce haberleşmişsiniz, görüntülü ararsınız. Sizin de kıyafetiniz uygun olur. Şimdi sabah gecenin saat 12'sinde kravatla oturacak değilsiniz. Gömlekle de <laughs> oturacak değilsiniz. Pijama giymişsiniz, rahatsınız. Belki atletle oturuyorsunuz. Bu hepimizin normal halidir yani, evde olabilir. Orada bir görüntülü aramak, bunlar tabii doğru şeyler değil. Dikkatli olmak gerekir. Aile fotoğraflarını da internette ulu orta paylaşmak doğru değildir ama hani genel mahiyette bir yere gitmişsin, beğenmişsin, bir şeye gittin, bir ormanı gördün, güzel bir orman. Arkadaşlar şu orman güzel, ülkemizin güzel yerleri var çünkü. Hem orayı tanıtmak niyetiyle bunlar olabilir.
Peki özel aile fotoğrafları üzerinden nazar büyü değer mi? Nazarın büyünün o kadar uzaktan etki etmesi pek olmaz ama inanınız ki gözün enerjisi yani insanı rahatsız edebilecek boyutta olabiliyor bazen. Siz ona enerji deyin, biz ona büyü diyelim. Yani kavramlar çok önemli değildir ama bir güç var ve o güç etkiliyor, insana etkiliyor. Nazara herkes inanıyor. Ben de nazara iman ediyorum tabii ki yani. Yani her hasetçinin hasedinin şerrinden Allah'a sığınırım. Yani niye sığınıyor? Hasetçinin zararı var ki ondan dolayı ayet arıyor. Her üfleyen insanların üfürmesinden, düğümlere üfleyenlerin üfürmesinden Felak ve Nas sureleri anlatıyor. Bu nedenle de tabii ki göz boyacılığı vardır sihirde ama böyle etki de vardır. Sihir, nazar, efendim kıskançlık bunlar birbirinin içine girmiş kötü duygulardır yani. Haset bunlardan biridir. Onun için sakınmanızı tavsiye ediyorum diye söylemiş olayım efendim. Evet.